Bunu okyanustan da şarkı olarak dinleyeceksiniz galiba arkadaşlar, bilginiz olsun. Hazır mıyız? Başlıyorum. Evet, özenle özenle 3 gecede bir satıra değil bin satıra sığdırmayı başardığım, defalarca bir kelimeyi birbiriyle paylaştığım ve kendi hayatımdan özentiler ve yaşanmışlarımla bir araya getirip kendime bir gün olur da sessizce bu elden gidersem ardımdan sözlerim kalsın diye yazdığım bu şiirimi bir kez daha okuyalım. Dilerim, dilerim Allah'tan gülmeyesiniz. Mutluluk nedir bilmeyesiniz. Bana yaşattıklarınızı siz de çekesiniz, siz de yaşayasınız. Soran olursa o artık yok, gitti dersiniz. Koskoca dünyayı ona siz dar ettiniz, siz dar ettiniz diyesiniz. O gitti bir daha gelmez, öldü dersiniz, öldü dersin. Şu fani yalan dünyada bir gün yüzü göstermediniz.
Arama, halımı sor,
Acılar çektirdiniz, onu siz bitirdiniz.
beni sevda
O gitti bir daha gelmez, öldü dersiniz.
viraneye döndü.
İstemem öldüğüm gün bile gelmeyesiniz.
Sakın
Bir dağ başına kazın mezarımı,
karşıma, viraneye döndü senin yüzünden
bilinmesin yerim. Soranlar olursa bu dünyada yalnız kimsesizdi dersiniz.
zalim zalim
Sessizce geldi, sessizce gitti. O gitti gelmez, öldü dersiniz.
Soranlar olursa o öldü dersin.
Dilerim Allah'tan hiç gülmeyesiniz.
Benden uzağa gözüm görmez
Mutluluk nedir bilmeyesiniz.
halıma, sebebim sensin.
Bana çektirdiklerinizi siz de çekesiniz.
Dilerim Allah'tan yüzün gülmesin.
Benim bu halime sebebim sizsiniz.
Soranlar olursa
Soranlar olursa o gitti gelmez, öldü dersiniz.
o benden uzağa gözüm görmesin.
Benim bu halıma sebebim sensin.
Dilerim Allah'tan hiç gülmeyesiniz.
Dilerim Allah'tan yüzün gülmesin.
Bu dünyada güldürmediniz. Hep ağlattınız. Bir gün bile, bir gün bile hiç, hiç mutlu etmediniz. Bilemedim meğerse. Hepiniz de elmişsiniz. Soranlar olursa o gitti, bir daha gelmez, öldü diyesiniz. Benim bu halime sebep sizlersiniz. Dilerim Allah'tan bana çektirdiklerinizi siz de çekesiniz. Ölmeyesiniz. Sürüm sürüm sürünesiniz. Mutluluk nedir görmeyesiniz.
Sevda diye bela açtın başıma.
Yalnız geldiğim bu dünyada meğerse hep yalnızmışım.
Lanet olsun seni yalan aşkı.
Lanet olsun. Boşa gelmişim, boşa yaşamışım.
Bir gün devran tersine döner, ağlarsın ama boşu
Bu koskoca dünyada sizin olsun. Rahat olun artık. Bu şehri de terk ederim.
elbet bir gün devran
Sessizce giderim. Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
ağlarsın yar
Bir gün bile mutluluk nedir bilmeyesiniz.
boşu boşuna.
Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz. Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
Soranlar olursa o öldü dersin. Git benden uzağa, gözüm görmesin. Benim bu halıma sebebim sensin. Dilerim Allah'tan yüzün gülmesin.
Gülmeyesiniz.
Soranlar olursa o öldü dersin.
O gitti bir daha gelmez dersiniz.
Git benden uzağa, gözüm görmesin.
Soranlar olursa öldü dersiniz. Bana çektirdiklerinizi siz de çekesiniz.
Benim bu halıma sebebim sensin.
Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
Dilerim Allah'tan
Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
yüzün gülmesin. Soranlar olursa o öldü dersin.
Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
Git benden uzağa, gözüm görmesin.
Bir gün bile mutlu olmayasınız.
Benim bu halıma sebebim sensin.
Dilerim Allah'tan gülmeyesiniz.
Dilerim Allah'tan
Benim bu halime sebebim sizlersiniz.
yüzün gülmesin.